Buradaki bu olumsuz hikayelerin arasında aslında kendi adımıza, hayatımız ve bundan sonraki gelecekle ilgili çıkartacağımız önemli sonuçlar da var. Bazen burada yaşanan ve gördüklerimiz bizim şükür sebebimiz de olabiliyor. Yani sadece buradaki hikayeleri, hikayeleri dinlemekle kalmayıp kendi öz eleştirimizi yaptığımızda hem kendimizi hem de aile hayatımızı geliştirebiliriz. Sevgili seyirciler, ilk konuğumu davet edeceğim, Mustafa Keleş. Ee, sosyal medyada kızının çok yakın arkadaşı olan bir kişiyle e, kız arkadaşlık yapınca o arkadaş e, evladı yerinde evlerine girip çıkıyor. Diyor ki ya Mustafa amca sen bekarsın, annem de bekar, gel sizi baş göz edelim. Mustafa Bey bu evliliği yaptıktan sonra bütün dünyam karardı. Hatta kızımı bile bu insanlar yüzünden kaybettim iddiasında bulunuyor. Buyursunlar. Hoş geldiniz, buyurun lütfen. Adana'dan geliyor Mustafa Keleş. Ee, Emine Dümen Keleş'le yaklaşık bir buçuk iki yıl önce mi?
Evet ablam.
Ee, nikah masasına oturuyorsunuz.
Evet.
Ee, sizi tanıştıran kişi de on sekiz yaşındaki e, Emine Hanım'ın kızı.
Evet.
Çünkü sizin kızınızdan sosyal medyada aynı, her ikisi de Adana'da mı yaşıyor?
Arkadaş oluyorlar. Ee, Emine Keleşgil, Emine Dümen e, Ceyhan'da yaşıyor abla.
Onlar Ceyhan'da, sen kızınla yaşıyorsun.
Ceyhan'da. Evet.
Kızının adı?
Nazife.
Nazife ile beraber tek mi yaşıyorsunuz? İkiniz mi?
Nazife'yle ikimiz yaşıyorduk. Evet ablam.
Eşinizi kaybetmişsiniz, başınız sağ olsun.
He, evet. Sağ ol ablam. Teşekkür ederim.
Ee, Emine ile Nazife'nin, ya Emine'nin kızıyla senin kızının e, nasıl bir yakınlığı var?
Instagram'da tanışmışlar abla bunlar. Arkadaş olmuşlar.
Hı hı.
Ee, daha sonra e, Emine'nin kızı bize gelip gitmeye başladı.
Hı hı.
O esnada tanıştık. Tanışma sırasında e, beni annelerin bekar olduğunu söyledi. Baba, babasından ayrıldığını söylediler.
Hı hı.
E, tanıştı da beni.
Aslında bir, bir nevi çocuklarınız sizin e, mutluluğunuz, ikinci evliliğiniz için vesile oldular.
Evet.
Sonrasında siz Emine Dümen'le tanışıp nikah masasına oturdunuz.
Evet ablam.
Sonraki süreçte siz kızınızla, Emine Hanım da kızınızla aynı evde yaşadınız mı?
Yaşadık abla.
Yaşadınız. Ne kadar süre beraber yaşadınız?
Evet. Altı ay kadar beraber yaşadık.
Altı ay.
Evet.
Oo, çok kısa bir süre.
Evet ablam.
Ne oldu altı ay sonra?
Altı ay sonra huyu değişmeye başladı. Ablam telefonlarla devamlı görüşmeler yapıyor. Ben yakaladım bunu, uyardım, yapma dedim defalarca. Dinlemedi.
Hı hı.
Yine görüşmeye başladı.
Şimdi telefonla görüşüyordu, ne bileyim annesiyle, akrabasıyla, arkadaşları saatlerce telefonda konuşan bir kadın mı?
Yok ablam, erkeklerle konuşuyor. Başka bir şahıslarla, üçüncü kurbanlarla. Sürekli tele, telefonla görüşmeler yapıyor.
Tanımadığı kişilerle konuşuyor.
Tanımadığı kişilerle, evet ablam.
Karşı cinsten ne konuşuyor onlarla ve nereden buluyor o insanları?
TikTok'tan buluyor, Instagram'dan buluyor abla, Face'ten buluyor.
Hı hı. Hı hı.
Buralardan buluyor ve artı bunlar bir şebekedir kendileri. Ee,
Böyle bir iddianız var. Ne şebekesi?
evet. E, dolandırıcı abla, evli, sahte evlilik şebekesi bunlar.
Sahte evlilik, yani e, Evli bile olsalar sanki bekarmış gibi davranıp kişilerle ilişki kuruyorlar.
He, he. Evet ablam, aynen.
O kişilerle ilişki kurmada menfaatleri ne? Çapkınlık mı yoksa başka bir e, maddi anlamda bir kaynak mı sağlıyorlar kendilerine?
Maddi anlamda abla.
Mesela bana bir örnek verin. Nasıl yapıyorlar bu işi?
Abla bunlar e, tam
Evet, biraz yüksek sesle.
bunlar e, tam narsist sisteminde çalışıyorlar ablam. Bunlar e, na, narsist.
Ne? Narsist sistem. Ne demek narsist sistem?
Evet ablam. Yani insanları kamufle ediyorlar. Yani manipüle ediyorlar abla.
Manipüle ediyorlar.
Evet.
Tamam, şimdi klinik psikologumuz bu arada e, Gizem Konuş biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde anons etmiştim. Biraz sonra e, <laughs> dinlediğinizde eminim bunu cevaplayacaksınız. E, eşiniz Emine Hanım'la evlendiniz. altı ay mutlusunuz. altı ay sonra eşiniz Emine Hanım başka erkeklerle telefonda konuşuyor.
Evet ablam. Evet ablam. Aynen.
O telefon görüşmesinde onları manipüle ediyor.
Evet ablam.
Mesela nasıl kandırıyor?
Seni seviyorum aşkım falan, aşk üzerine falan bu şekilde.
Bu telefon konuşmalarını kimin yanında yapıyor?
Ben arkamı döndükten sonra başlıyor abla. Ben, hatta ben de yakaladım kaç sefer, uyardım, yapma dediğim halde kendisini defa...
Siz arkanızı dönerken aynı koltukta otururken mi arkanızı dönüyorsunuz? Aynı evde misiniz?
Aynı evde evet ablam.
Sizin yanınızda bu telefon görüşmelerini yapıyor mu?
Yok ablam.
Yapmıyor. Siz yokken yapıyor.
Evet, evet ablam.
Peki bu insanlarla işte dini nikah kıyıyor mu?
Kıyıyor ablam, evet.
Kıyıyorlar. Bu dini nikahlarda bilezikler, altınlar takılıyor mu?
Takılıyor ablam.
Sonra bu takılan e, takılarda o insanlarla kaç gün beraber yaşıyorlar?
En fazla üç ay, beş ay beraberlik oluyor. Ondan sonra kaçıyor kendisini abla. İzini kay kaçıyor abla, izini kaybediyor.
Sonra kaçıyor. Kaç kere sizin yanınızdan ayrıldı eşiniz?
Defalarca gitti abla. Rahat on sefer gitmiştir.
O on sefer kimin yanına gidiyor?
Seval Altay'ın yanına gidiyor. Ali Rıza Altay'ın yanına ve eski eşi Orhan İşgüven'in yanına gidiyor.
Ne yapıyor onların yanında?
Yeni yeni kurbanlar buluyor tekrardan.
Peki siz şimdi önemli bir iddiada bulunuyorsunuz. Benim ee, karım, evlendiğim kişi, işte kızı böyle bir sahte evlilik çetesi.
Evet. Ha, evet ablam. Evet ablam.
Kızını bu işlerde anne kullanıyor mu?
Evet ablam, kullanıyorlar.
Siz buna şahit oldunuz mu?
Evet ablam.
Ee, aile üyelerinden başka kim var?
Abisi Mustafa Dümen.
Hı hı.
Bütün yani e, Emine Dümen'in bütün ailesi bu işin içinde yani.
Bu işin içerisinde.
Evet ablam.
Ee, sizin kızınız Nazife şu anda sizin yanınızda mı?
Yok abla, onlarla beraber aldılar götürdüler, kaçtılar, şimdi kayıplar. Beş aydan beri haber alamıyorum.
Beş aydır kızın e, neydi? Nazife Keleş'i göremiyorsun.
Nazife Keleş. Hı hı.
Telefonla konuşabiliyor musun?
Evet ablam. Yok abla, engellemişler her yerden.
Her yerden elde. Kızın seninle niye görüşmüyor?
Hı hı. Abla kandırmışlar, aklına girmişler.
Kızın da bu işten bir para kazanıyor mu?
Onu tam olarak bilemiyorum abla.
Peki bunların bir evlilik şebekesi olduğunu iddia ediyorsun.
Evet abla.
Gözünle gördüğün, şahit olduğun, ne bileyim oradan Emine Hanım şu an telefon hattındaymış, söz hakkını, cevap hakkını. Ya oradan getirdikleri altınları, bilezikleri gördünüz mü?
Gördüm abla.
Gördünüz.
Gördüm evet.
Sizin yanınızdayken bu işi yaptı mı?
Yapıyordu, ben uyarıyordum. O ben farkına vardı. Uyardıkça bu kaçıyor gidiyordu abla.
Peki Emine Dümen Keleş telefon hattında. Emine Hanım hoş geldiniz yayına. Nasılsınız?
Esra abla hoş bulduk da benim o resmimin kaldırılmasını istiyorum. Bu adam iftira atıyor.
Peki
İftira değil. İftira değil. Ben gerçekleri konuşuyorum. Niye başkasına bir laf söylemiyor da sana söylüyor?
şimdi
İftira değil bu.
Çalışmıyordum.
Gerçekten neyse ben onu anlatıyorum.
Ya baba bir dur ya. Dur baba ya.
kim?
Gerçekleri konuşuyorum burada. İftira değil bu. Gel buraya yüzleşelim seninle.
Şimdi baba mı? Nazife sen misin?
Niye?
Emine Hanım mı telefondaki?
Emine.
Emine Hanım.
Alo.
Babası.
Ya şimdi bakın telefonu elden ele dolaştırmayalım. Kimle görüşüyorum ben?
E, elden, el, elden ele dolaştırılmıyor.
Babası bu. Babası ablam bu.
Ben babasıyım.
Emine Hanım'ı. Amcacığım, amcacığım bir kızınızı alabilir miyim?
Babasıyım ben.
Önce iddiaları kendisine bir sormak
Bu da içinde abla, bu da içinde.
Tamam da
istiyorum.
Bu da içinde abla.
tamam da sen sen o adamın ne yaptığını biliyor musun? Bak şimdi bir dakika ya.
Ne? Sen de içindesin.
Bunu sessiz...
Elin, elindeki elindeki telefonu alın, uygulamaya verin bakalım.
Bakılsın, herkesinkine bakılsın.
Kızının bu
Benim alnım açık.
Zaten bunun için şu anda yayındasınız. Söz hakkınızı e, e, söz hakkınızı kullanın.
Alnım açık.
Kendinizi buraya oturan haklı değil. Bakın buraya oturan haklıymış gibi oturuyor, mağdur eden olarak ortaya çıkıyor. Sizin de kendinizi ifade etmeniz için bu telefon e, konuşmasında size fırsat veriyorum. Bu sebeple kızınız Emine Hanım lütfen telefonu alsın. Beyefendinin tüm iddialarını cevaplasın.
Evet, buyurun.
Alo. Şu anda konuşuyorlar.
Hadi Emine Hanım, buyurun.
Siz şimdi kızınızı, e, eşiniz Emine Dümen Keleş'i ve onun kızını bir evlilik vaadiyle, e, sahte evlilik e, e, kuran kişiler olarak ihbar mı ediyorsunuz?
Evet. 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 Vadim. Evet ablam. Evet ablam, ispartayım.
Bunlar bir evlilik şebekesi.
Evet. Aynen de kendisi abla.
İnsanların duygularını e, kullanarak onlarla ilişki kurup e, altınları alıp kaçıyorlar iddiasında bulunuyorsunuz.
Evet ablam. Evet. Aynen ablam.
Bu sizin söylediğiniz.
Evet ablam. Do- doğru bir tanedir abla, neyse.
İhbarcı mısınız yani?
İhbarcıyım abla.
Peki bu konuda karakola gittiniz mi, ihbarcı oldunuz mu?
Gittim abla, söyledim. Hatta savcılıkta dilekçem de var benim. Bunun yapmış olduğu hareketin.
Peki Emine Hanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Televizyon sesini kısın. Şimdi resimler söz konusu olmadan önce size iki soru soracağım.
He.
Bir, Mustafa Keleş'in kızı Nazife Hanım şu anda sizin yanınızda mı?
Ablasının yanında Niğde'de. Ablasını arasınlar.
Yalan söylemeyin yanınıza. Niye oyalıyorsunuz sizin onun yanında tutmaya hakkınız yok
Peki.
Sana ne yalan söyleyecek?
sizin. Sen
Ara. Kızının numarasını ver. Senin o attığın mesajların hepsini
Gel buraya kozlarımızı paylaşalım.
Ablasının yanına gitti. Niğde'de ablasının yanında.
Ya geçeceğim bayağı karı kızımın yanına gitti falan yok.
Peki Emine Dümen, siz bir evlilik şebekesi misiniz?
Üç gün sonra girip orada yanınıza geliyor. Kandırmayın adamı. Üç gün sonra.
Kızınız Mustafa Bey'in kızını
Evet ablacığım.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
kullanarak...
Öyledir evet aynen. Araştırın abla, ihbarlar da gelecek. Aynen böyle abi.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Şimdi biraz önceki soruyu tekrar soracağım.
Kesinlikle abla evlilik şebekesi bunlar abla.
Nazife şu anda sizin yanınızda mı?
Ya gidin ablasını arayın. Sus Ece.
Abla yalan oyalıyorlar abla. Üç gün gidiyor nasıl geri yanına çekiyorlar.
Emine Hanım, Nazife şu an sizin yanınızda mı?
Ablasının yanında Niğde'de.
E peki ekip arkadaşlarım diyor ki biz Nazife'nin telefonundan şu anda ulaşıyoruz Emine Hanım'a.
Abla üç gün mahsus yiyorlar.
Bu nasıl mümkün?
Hayır, Nazife'nin telefonu değil, Ece'nin üstüne çıkarılmış bir hat bu.
Yalan abla, her tarafları sinin filabı abla. Her tarafı.
Peki Nazife'nin yanında olmadığını söylüyorsunuz. Siz bir evlilik şebekesi misiniz?
Evet ablacığım.
Hayır değiliz. Kendisi öyle.
Evet.
Niye?
Evet.
Mustafa Bey böyle bir iddiada
Hayır.
Evet evlilik şebekesiniz.
bulunuyor.
Mesajları duruyor. Bak.
Evet çıkacak bunların hepsi. Evlilik şebekesi, sahte evlilik şebekesi.
Ece sus sus. Esra abla.
Ali Rıza Altay, Seval Altay, Orhan İşgüven, hep bunları abin Mustafa Dümen, hep beraber bu olayın içindesiniz.
İsmi geçen herkesin bir söz hakkını kullansın.
Şebekesiniz.
Bir söz hakkını kullansın. Buyurun.
Bu adam beni satmaya çalıştı.
Şebekesiniz. Geçeceksin onu satmaya.
Bu adam beni sattı.
Geç bunu.
Ona buna sattı beni.
Kime kuma olarak sattı?
Daha bu adam o sıfatla para karşılığı.
Para anlatın.
Ya geç yalansa ispatla.
Ya hepsinin S S'i
Mustafa Bey ispatlarız.
Tamam.
duruyor.
Tamam.
Hepsinin S S'i
Bak şimdi
Tamam.
duruyor bende.
sen bir dakika, bir dakika sen bir iddiada bulundun.
Ben atarım.
Dedin ki bunlar evlilik şebekesi.
Değil mi? Evet ablam.
O da diyor ki o bir iddiada bulunuyor ama benim iddiamı dinleyin diyor.
He.
Şimdi sen dinleyeceksin.
Tamam dinle. Tamam abla dinleyin.
Ee, Mustafa Keleş sizi para karşılığında kime sattı? Kime gönderdi?
Ispat.
İsim de verin lütfen.
Ispatla. Evet. Hadi buyur.
Çukurova'daki oturduğu, Adana Çukurova'da oturduğumuz evde komşular da şahittir.
Hı.
Ee, gönderdiği kişi kim?
Nerede şahit göster şahit.
Yanına gönderdiği erkek kim?
Hadi bana ispatla bana hadi. Gel derler. Çık.
Ee, ismi neydi onun ya?
İsim verin.
He, at at uydur.
Kaç ay yanında kaldınız bu kişinin?
Uydur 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 uydur. Uydur at bir kafadan bir isim.
Biz onunla evlendik yani ciddi bir evlilik yaptık.
Ya geçeceksin ya.
Adam çalışmadı. Dedi ki sen çalışıp sen parayı getireceksin
Mustafa Bey'le.
Ya yalan
dedi.
Peki Mustafa Keleş'le o zaman resmi nikahlı evli miydiniz?
söyleme. Evet.
Evet evet sen çalışıp sen getireceksin para dedi bana.
Peki damat adayını yanına gittiğiniz, dini nikahlı yaşadığınız kişiyi kim buldu?
Yalan ablam. Kim biliyor bunları?
Mustafa'yı mı?
Mustafa'ydı.
Onun da mı adı Mustafa?
Hayır hayır siz Mustafa Keleş'i demiyor musunuz, anlamadım.
Ablacığım sen Mustafa ile evlisin.
Hı.
Mustafa ile evliyken yanına gittiğin adam.
Kim temin ediyor?
Hayır ben pavyonda çalışıyordum. Beni pavyona sattı kendisi.
Ha,
Yalan söyleme. Seni Faraş Dündar sattı. Sen demedin mi ağzına itiraf ettin. Niye yalan söylüyorsun?
Sen bir takım insanların ismini verme verme.
Ukalalık yapma. Ukalalık yapma. Yalan söyleme.
siz pavyonda çalışıyordunuz müzikolde.
Seni satan kişi belli. Sen bana hepsini söyledin, anlattın.
Evet.
Mustafa ile Mustafa Keleş'le tanıştıran kişi kim?
Benim kızımla Nazife kendi kızı.
Ee, siz o zaman mekanda mı çalışıyordunuz?
Ya bunun iki, e, bunun kızıyla benim kızım, yani sesim alınsın öyle söyleyeyim.
Anladım ben, tamam. Arkadaşlar.
Evet. Onlar işte dedi ki o dedi annem bekar, o dedi babam bekar, evlilik yaptı.
Kızın senin bu işi yaptığını biliyor muydu? Çünkü kızın... E,
Zaten ondan sonra kızım bana anne git kendini kurtar dedi. Benden sonra kendi kızı da evi terk etmiş.
Abla bu öncesi de var yapmış. Dokümanlarına bakın.
şimdi o da sizinle beni para karşılığında başka erkeklere satıyordu.
Yok abla ispatlasın abla bakılsın.
Çukurova Belediyesi'nin oradan arabaya biniyordum.
Evet.
Bir saat arabada kalıyordum ve bunun karşılığında bir para alıyordum diyor.
Yalan abla kendisi telefonda görüşüyor. Eğer benim konuşmalarım varsa öyle bir şey. Aha kamera yerimi adresimi söyleyeyim. Bakılsın abla incelesin.
Buyurun.
İncelesin bakılsın ablam.
Hanesinde.
Varsa ben cezamı çekeceğim abla. Yalan söylüyor. Ali Rıza Altay, Seval Altay, Orhan İşgüven, abim Mustafa Dümen, baban, diğer bütün ailen hep bu iş.
İftira atma, iftira atma.
Ya ne iftirası? İftira değil. Ben doğruları konuşuyorum.
Bu iki yılda e, Mustafa Keleş'le evliliğiniz,
Doğru neyse odur. Yalan söyleme. Her tarafın senin sinema film. Sahtekarlar.
e, evliliğinizde başka biriyle dini nikahlı beraberlik yaşadınız mı?
Çok abla kaç tane. Oho.
Yok şu anda öyle bir şey yok yani.
Hayır, ben bir yıl içinden bahsediyorum.
Şu an yanındaki boyacı kim?
Hani Mustafa Bey'in sizi başkalarıyla tanıştırdığını iddia ediyorsunuz ya.
Hayır hayır kesinlikle.
Hiç bir ay, iki ay, on beş yirmi gün başkalarıyla ne bileyim Adana bölgesi ve civarında hiç böyle dini nikahlı beraberlikler yaşadınız mı?
Şu an Osmaniye'de abla. Evet ablam.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Abla Osman güzel. Ceyhan'da yıkama yağlamacı. Artı şu an e, daha da var ablam, çok var. Ve şu anda yine evli bak. Boyacı bir adam Osmaniye'de bir onu şu an dolandırıyor abla. Şu an sahte imam nikahlı yaşıyorlarmış.
Emine Hanım eşinizin, Emine Hanım eşinizin sizi maddi menfaat karşılığında üçüncü kişilerle tanıştırdığını iddia ediyorsunuz.
Osmaniye'desin sen şu an. O, o boyacı kim yanındaki? Şu an yine evlilik yapmışsın sen.
Ve bu evden giden kız çocuğu iki yıllık evlilik içerisinde siz eve geldiğinizde on altı yaşındaydı.
Senin bu yanında mı yakışır, benim yanıma mı yakışır kızım? Senin yanında ne işi var bunun?
Ve şu, şu anda on sekiz yaşına giren kız çocuğu sizinle birlikte olduğunu iddia ediyor ve akıl almaz iddialar var. Bu
Evet ablam.
Hayır kız.
anlamda size sormak istiyorum. on altı yaşından beri evdeki Nazife Hanım
Hayır hayır.
Evet.
suça sürüklenen bir çocuk mu?
Aynen ablam, evet.
Hayır, Nazife on sekizine girdikten sonra babasının baskısıyla
Hı.
Babası ne baskısı, ne yapmışım ben kızıma?
zaten Senin yanında Nazife'yi de öptü.
Arasın çocuklarım söyledi.
Ondan sonra biz evden çıktık.
Ama bak suça sürüklenen başka bir şey.
Ben hayatımda karakolun yüzü görmedim abla.
Şimdi böyle bu gibi durumlarda ve ailelerde şiddet vardır zaten.
Polis
Yani korku ve şiddetle yaptırırsınız ama suça sürüklemek şudur.
Yok ablam. Kesinlikle yok.
Mesela sen bir iş yapıyorsundur. E, Mustafa'nın sana böyle bir işi yaptırdığını iddia ediyorsun. Bunu sana yaptıran kızına da yaptırır.
Kesinlikle yok.
Ya da sen bunu yapıyorsan ben tek yapmam kardeşim. Benim e, senin kızın da benimle beraber. Bu sebeple e, Nazife de benzer bir mağduriyet yaşadı mı?
Hayır hayır kesinlikle öyle bir şey yok.
Sizin
Kızlardan
Yaptırıyorlarmış
çalıştığınız yere
yana.
abla, bana geliyor haberler.
geldi mi?
Yalan söyleme, yaptırıyormuşuz kızıma da.
Sizin çalıştığınız müzikole geldi mi bu çocuk?
Kızıma da yaptırıyormuşsun.
Hayır kesinlikle kızlar öyle bir şey yapmadı.
Ya senden o...
Kesinlikle kızlar onun baskısından kaçtı.
Ya sen ne ki, sen nesin ki çocukların ne olacak? Sen de aynı olacak.
Nasıl bir baskı yapıyor kızlara?
Sen de aynı onlar gibi işte. Aynı onu da ne?
Dur bir dakika, kızlar.
Kızlara gidin çalışın dövü diyordu.
Yalan söyleme.
Hatta polislerin yanında dövdü. Polisleri çağırmış kızlar bunun yanında kalırken.
Ya benim paraya ihtiyacım yok, yok. Benim paraya ihtiyacım yok. Çok şükür ben durumum iyi.
Ya yürü ya.
Kızınız size kaç yaşında sizin?
Ya avukat hanım ben ayın on yedisinde boşanma davam var.
Esra ben.
Ben
Gel buraya
Hayır hayır, boşanmayı
boşanmak istiyorum.
boşanalım senden.
sormuyorum.
Burada yüzleşelim kozlarımızı.
Senin kızın Mustafa Keleş.
Tamam abla.
Senin kızın kaç yaşında Emine?
Benim kızım yirmi yaşında, Nazife de zaten on sekizine bastığı gün.
Sana kızın diyor ki anne senin gibi bekar bir adam var.
Tamam abla.
Benim çok yakın arkadaşımın babası. Ben sizi evlendireyim diyor.
Evet.
Kızın sana Mustafa'yı nasıl anlattı? Ne dedi?
Ya işte adam dedi ben emekli polisim dedi.
Ne dedi?
Emekli polisim dedi. Adam şizofren diyorum size.
Hayır ben tamirciyim, esnafım, yerim belli, dükkanım var benim.
Hayır hayır ama ilk başta sana kızın söylüyor.
Ben, ben esnafım, esnaf, sanatkarım, benim dükkanım var mı?
Evet.
Herkesle bağlanabilirim, ben motosiklet tamircisiyim.
Kızın sana diyor, bak diyor Nazife'nin babasıyla gel seni evlendirelim.
Yalan söyleme.
Sana bir damat buldum diyor.
Aynen Naz geliyor işte Nazife de dedi tanıştırak bizi dedi. Tanıştırdılar.
Ben istemedim abla, kendisi zorladı beni. Ben olmaz dedim, yapamaz dedim.
Hayır, kızının Güler Ece'nin sana bu adamı iyi anlatması lazım ki sen kızına güven.
Yani. Ben istemedim abla.
Ya işte Nazife ile birlikte kızım anlattı bana.
Ne dediler Mustafa ile ilgili?
İşte kızı dedi, babam dedi iyidir dedi, evine bakar dedi, aç koymaz dedi.
Hı hı.
Gerçekten de öyleydim yani. Ay sen gelene kadar öyleydim.
Ondan sonra e, ilkin gösteriş yaptı.
Sen geldikten sonra bozdun aileyi. Gösterik de bağlansın herkes, seni de bağlanacak, bana da bağlanacak. Gelecek telefonlar, herkesin foyası ortaya çıkacak.
Ne aradın? Ne aradın?
Esra Hanım ben herkesten şikayetçi olacağım yani ben.
Herkes herkesi biliyor.
En yasal hakkın tabii ki olabilir. Küçücük çocukların e, ya da tam genç kızlık ergenliğe giren çocukların yanında kadın ticaretinden, ahlak dışı yaşam tarzından şikayetçiyim. Ee, insanların birbirleriyle ilgili bu iddia ettiği burada istismar, duygusal istismar, şiddetten ben de o kadar çok şeyden şikayetçiyim ki. Ben kendimi nerelere vurayım Emine? Bak Emine, normal şu
Daha çok var ablam. Daha çok var.
Esra Hanım, kesinlikle ben onun kızına da kendi kızıma da zarar getirmedim.
anda, şu anda konuştuğumuz, hayır, şu anda konuştuğumuz konu normal değil.
Ablam.
Sen diyorsun ki beni bu adam para karşılığında başka
Evet.
İspatlasın abla.
erkeklere sattı iddiasında bulunuyorsun. O da ne diyor biliyor musun?
Evet.
Bu diyor E, Emine benim kızım Nazife'yi kullanıyor. Kendi kızını kullanıyor.
Evet. Evet ablam kullanıyor.
Bunlar bir şebeke diyor.
Hayır, kesinlikle hayır.
Abla kral, abla babasına acımaz. Herkesi kullanıyor abla. Menfaati çıkarı için herkesi kullanır. Böyle bir insan abla bu Emine.
Kesinlikle hayır. O adamın akıl sağlığına gitmesini istiyorum.
Sever Altay, Ali Rıza Altay, Orhan İşgüven. Abla bakılsın oralara.
Şizofren o, şizofren.
Peki şimdi bak, senin söylediğin şey çok önemli.
Şebekesiniz ya.
Boşanma davası açarken, bu boşanma davasında dilekçe hazırlarken ya da ondan önce polise gittiğinde, çünkü senin bedenin üzerinden ah, ahlak dışı bir şey sana öneriyor ve para kazanıyor.
Evet.
Sen mesela o...
Var var, ifadelerimde var, karakola
Hayır,
Varsa çıksın.
verdim.
Tamam çıksın.
polise gittin mi? Polise gittin mi?
Çıksın.
Kocam Mustafa,
Gittim gittim.
Çıksın ya.
Mustafa Keleş beni para karşılığında başka erkeklere pazarlıyor diye şikayetin var mı?
Ispatla. He çıksın. He evet. Evet hadi ispatla.
Gittim, şikayetim var karakolda.
Çıkar hadi.
Ne zaman yaptın bu şikayeti?
Hadi çıkar. Çıkar bana.
Ee, kaç ay oldu?
At at.
Altı, yedi, sekiz ay oldu.
At at.
yedi sekiz ay.
At at.
Beni kocam başka erkeklere pazarlıyor diye şikayetçi oldun.
Biraz daha.
Evet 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 aynen.
Tamam, güzel.
Ispatla ya. Delilleri yolla buraya. WhatsApp'tan yolla. Yolla. Ispatla, kamera kayıtlarına bakılsın. Evimin adresine de bakılsın. Yerlerine her şeye bakılsın.
Bunların, bunların hepsini lütfen.
Sana da bakılsın, bana da bakılsın.
Peki Mustafa aynı şekilde seni ve senin kızını ve kendi kızını da aynı yola sürüklüyor muydu?
Evet ablam sürüklüyor.
Hayır, kesinlikle hayır.
Abla on beş gün yirmi gün bir evde kalıyorlar. on beş gün yakalayamıyorlar. Kaçıyor abla. Herkesi dolandırıyor, affedersin.
Kesinlikle hayır.
Donuna kadar soyuyor. Milleti kaçıyor abla. Hep sattı.
Kızın da bunların içinde.
İçinde abla kaçıyor. Bunlar işte kandırdılar, yanına götürdüler. Alet edecekler işte.
Kızına iftira atıyor, yalan, öyle bir şey yok.
Sermaye olarak kullanacaklar abla.
Kızını gördü polislerin yanında ya.
Sermaye alacak kullanacaklar abla. Kızı madde bağımlısı.
Kız ondan sonra...
Kendini kesiyor. Bakın abla.
Bak Esra Hanım, kızına bağlanın, numarayı
Efendim?
Abla.
verin, ben öbür Niğde'deki kızına bağlanın.
Peki hemen alsın ekip arkadaşlarım.
Abla kendini kesiyor kızı.
Tamam, Nazife orada.
Telefonu verin. Ee, ya da hatta kalın, biraz sonra da sizden bu telefon numarasını alırız.
Çocuğu da şişirdiniz abi, kandırdınız ne kadar istediyseniz.
Ee, şimdi siz bayağı uzun süredir ayrısınız Mustafa ile. Nazife sizin yanınızda kaldı mı?
Evet.
Yanlarında abla kaçıyorlar abla kaçıyor.
Nazife yanımda kaldı. Bir ay olacak ablasının yanına gitti.
Yalan abla.
Ama ben kesinlikle kötü bir yola sevk etmedim
Peki
Yapıyor yalan söyleme
kimseyi.
Güler Ece ile görüşüyor mu?
yapıyormuşsun.
İkisi hala görüşüyorlar mı, arkadaşlar mı?
Şu an bir aydır konuşmuyorlar telefonda, ablasının yanında.
Abla formalite yapıyor, yalan gidiyor geri geliyor.
Niye konuşmuyorlar peki?
Gidiyor geri geliyor abla, yalan yalan.
Ne oldu?
Benim çıkacağımı biliyorlar ya yayına.
Ya gitti ablasının yanına, herhalde ablası gibi orada evlendirecek mi bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum.
Yalan, yalan, yalan.
Ablası gibi yanında.
Benim
Yani kendi öz ablasından bahsediyorsun. Nazife'nin bir ablası mı var?
Evet evet.
var, iki kızım daha var abla.
Evet.
Onlarla görüşüyor musun?
Şu an işte bunun yüzünden abla ailem düzenimi bozdu, huzurumu kaçırdı abla benim.
Çünkü şizofren olduğu için babasına
Hayır.
Ya, ya kişi kendinden bilir.
tedavi ol dediler Esra abla.
Ne şizofreni? Kişi kendinden bilirmiş.
Hayır, kızların...
Şizofren sensin.
Şimdi sen e, bir iddiada bulunuyorsun. Diyorsun ki benim kızımı bunlar kullanıyor.
Evet.
Bunu duyan abla senin yanında olur, bunlara karşı düşman olur.
Evet. Abla işte yapamıyor. Ben gideceğim bunları arayacağım diye, yani bunlara şey yapacağım diye.
Hayır hayır. Sen ablalarına, kızlar kardeşinize ulaşamıyorum. Bak kızım bu insanların elinde, bu insanlar şu yoldalar, şöyle kötü yanlış yoldalar desen kızların senin yanında olur.
Diyorum abla bunlar kandırıyor işte. İkna ediyorlar bu Emine Dümen'le kızı Ece. Benim kızı kandırıyorlar abla, ikna ediyorlar. Annem kullanmadılar. Beynini yıkıyorlar, kandırıyorlar. Ablalarına bir şey diyemiyorlar. Hep telefonu.
Nazife kendi ablasının yanındaymış.
Ablam yalan oldu. Gidiyor geçici olarak üç gün sonra geri yanlarına gidecek abla.
Yalan oyun oynuyorlar abla.
Yani şu anda böyle üst gibi kullanıyor orayı. Gitti, yalandan orada duruyor, tekrar geri gelecek.
Aynen abla. Aynen abla. Evet o formalite abla. Yolluyorlar abla. Tekrardan geri gidiyor o da yanlarına çekiyorlar abla.
Emine Hanım şu anda ne iş yapıyorsunuz? Aynı müzikolde çalışmaya devam ediyor musunuz?
Tamam. Şu an telefonda değil, hattan numara almak için sorunuzu tekrarlarsınız oradan. Yani böyle bir e, bu kadar kısa sürede yapılan bir evlilik var. Dördünüz aynı evdesiniz ve hani söylediğiniz şeyler biz şiddetli atıyorum beni aldatıyor demiyorsunuz.
Evet.
Ne bileyim bu kadın e, böyle bir erkeklere aşırı düşkün, başka insanlarla hep ilişki kuruyor, sadakatsiz demiyorsunuz. Bakın şebeke diyorsunuz yani.
Evet ablam.
Şebeke dediğiniz şey erkek biriyle tanışıyor, onunla dini nikahlı beraberlik yaşıyor. O kişi bir e, umutlanıyor.
Evet ablam yine şu an öyle.
Altın bilezik takıyor, altın bilezikleri alıyor, kayıplara karışıyor.
Aynen öyle ablam. Şu an yine yapmış ablam. Aldım duyumlardan. Osmaniye'de boyacı bir şahıs varmış. Onun için nikah...
Sen bunları nereden duyuyorsun?
Ben mağdurlara görüşüyorum abla. TikTok'tan görüştüm mağdurlara.
Hayır, mağdurlar mı seni arıyor, sen mi mağdurları buluyorsun?
O mağdurlar beni arıyor, ben onları arıyorum. Görüşüyoruz.
Onlar seni nereden buluyorlar? Bunu bekar sanıyorlar çünkü.
TikTok'tan. TikTok'tan abla.
TikTok'tan.
Evet.
Ee, karın senin yanındayken canlı yayın yapıyor muydu TikTok'tan?
Ben izin vermedim abla. Kaçtı çocuğum rahatsız diyordu. Ceyhan'a gideceğim ben diyordu. Orada gittikleri yerlerde abla Ceyhan'da bu TikTok'ları yapıyordu abla.
Peki.
Bu, ben bu izin
Şimdi sorunuzu yönelteceksiniz. Bu arada hemen bir e, sosyal medya paylaşımları var. O sosyal medya paylaşımlarında e, neler yapıyormuş bir görelim.
Gözüne kurban oldum ey dilber böyle zamansızca gitmen.
Etilerden Bakırköy'e, Beşiktaş'tan Ataköy'e, her mekanda namım yürür.
Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Vicdanın yok mu senin? Bak gözümün yaşına.
Ne oluyor sana kızım öl demeler, yaptın instadan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler bana dön demeler.
Ben bu kadar seveyim, oy sevdam, dağlara bir çıkayım, oy sevdam.
Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Vicdanın yok mu senin? Bak gözümün yaşına. Ömrümü verdim sana.
Yani bu bunlar herhangi bir şey yok. Kendi kendine eğlenen, görünen biri ama e, Emine Hanım çok küçüksünüz ya. Yaşınız kaç?
kırk yaşında abla.
otuz sekiz.
otuz sekiz yaşındasınız. Peki soru vardı Hülya Hanım'dan size gelen bir soru.
Şu anda aynı müzikolde çalışmaya devam ediyor musunuz? Farklı bir işle mi uğraşıyorsunuz diye sormuştum.
Ayrıldım.
Ne zaman ayrıldınız?
Dört ay olacak.
Tamam orada gitti kurban buldun kendine ayrıldın. Kimi kandırdın Allah bilir.
Şimdi şu olgu var ya, ben zorla çalıştırılıyorum. Ama eşinizin yanından gideli altı ay olmuş, gittikten sonra da iki ay kendi rızanızla çalışmaya devam etmişsiniz.
Bu sizin kişisel tercihiniz midir?
Evet öyle oldu. Hayır, benim param yoktu. O yüzden kızlarıma ev tuttum.
Yalan abla, şu an geçinmeniz nereden? Nereden o, o kadar masraf, evin kiraları, elektrik faturaları, su faturaları nereden geliyor?
Hangi kızlarınıza ev tuttunuz?
Nereden, nereden bu yani bu
Nazife ile Ece'ye.
Kime?
Nazife ile Ece'ye ev tuttum ben.
Ya sen kimsin? Sen kimsin ki ona ev tutuyorsun?
Nerede? Ee, ortak aynı evde mi yaşıyorsunuz hep beraber?
Sen kimsin? Sen kendine bak önce. Sen kimsin onlara?
Yok, ayrıldık şu an.
Efendim?
Burada babası var. Sen kimsin ya? Sen kim oluyorsun ona ev tutuyorsun?
Ayrıldık.
İşte bana şunu açıklayın.
Burada babası var daha gibi ya. Ben ölmemişim ya. Sen kimsin?
Emine Hanım.
Sana kafayı taktım. Ya bırak bırak.
Emine Hanım, Nazife,
Ya sen kim oluyorsun benim kızıma ev aç? Tövbe ya Rabbi.
bir dakika. Emineciğim, Nazife neden babasını değil de sizi tercih ediyor?
Evet. Neden yani?
Bak ben numarayı verdim ablasının. Arayın.
Tamam.
Nazife kendisi anlatacak zaten.
Senin bu yaptığın pisliklerin daha devamı hepsi çıkacak. Hakkımda bildiğim çarçak çarçak dosyalar hepsi burada çıkaracağım.
Sen, sen şizofrensin.
Daha bu başı başı, daha bu başı. Hepsi çıkaracağım burada. Hepsini de itiraf edeceğim.
Ya ne yaparsan yap ya.
Dökeceğim burada.
Şizofren istemiyorum seni.
Hepsini anlatacağım burada.
Açtınız.
Bırak sen kendi kendine yetiyorsun.
Şeyden bahsediyor gibi bahsetmeyin.
Bak bu kadar kişiye iftira atıyorsun.
Ya iftira değil.
Hepsi senden şikayetçi olacak.
İftira değil, bu bir gerçektir. Ger gerçektir bu, iftira değil. Kamera kayıtlarına bakılsın.
Herkes senden şikayetçi olacak.
Eğer iftiraysa tamam mı, o cezalar bana verilsin.
Şimdi isim programda ismi geçen e, Seval Altay e, ismini vermiştiniz.
Eğer yalan söylüyorsam evet ablam.
Seval Altay kimdir?
Seval Altay bunların bir yakınım diyor abla, akrabam diyor.
Esra Hanım, ben konuşmak istemiyorum.
Kurbanlarını orada düşürüyor abla.
O
Haliniz
Emine,
adam şizofren.
hatta ya işine gelmiyor ya.
hatta kal, hatta kal çünkü Seval Hanım e, Seval Hanım telefon hattında.
Ben şizofren oldum şimdi değil mi? He işine gelmiyor, ben şizofren oldum.
Seval Hanım, bir dakika.
Olsun. Tamam.
Seval Hanım, hoş geldiniz.
Duyuyorum. Hoş bulduk.
Ee, sizin Emine Dümen'i, e, ya aslında sizin bir evlilik şebekesi olduğunuzun da sizin de bu şebekenin bir üyesi olduğunuzu iddia ediyor
Evet, duyuyorum. Hoş bulduk.
Evet doğrudur.
ee, Mustafa Keleş. Düzgün oturun seyircilerimin karşısında.
Ne? Anlayamadım. Heh.
Sizin bir evlilik şebekesi olduğunuzu, yani e, Emine Hanım'ın profesyonelce bu işi
Ben kendisini şimdi savcılığa gidip şikayet edeceğim. Bir tane bana ispat delil getirsin, terbiyesizlik yapıyor kendisi.
Git. Ya bırak terbiyesiz, sen o kamera kayıtlarından bakılsın sokağın giriş çıkışlarından. Muhtar.
nedir?
Ya bakılsın kamera, kameralara bakılsın.
Bak lafa bir dakika, laf ebeliği
Sen
He.
yapmadan Seval Hanım'la ilgili id, iddianız nedir?
He. Bir dakika.
abla bu müşteri falan sağlıyor abla.
Finans sağlıyor.
Ablacığım bak bizi böyle şeylere karıştırmasın.
Ya müşteri buluyor abla. Ya bırakın siz hepiniz şebekesiniz. Çıkacak bunlar, çıkacak.
Bu adam şizofren, bu adamı araştırın bir.
Aha telefonlar gelecek, bağlanacak. Telefonlar gelecek buraya, bağlanacak.
Siz Emine Hanım'la
Mağdur ettiğin
Bak bir
bir bir
insanlar gelecek.
susacak mı konuşayım? Susacak mı konuşayım?
e, Seval Hanım sorularıma cevap verin. Emine Hanım'la birbirinizi ne kadar süredir tanıyorsunuz?
Emine bizim mahallemizde oturuyor. Ee, eşimin Dayısının akrabası.
Akrabanız. Ya uzun yıllardır bir akraba mısınız?
Evet.
Son yıllarda mı tanıştınız?
Hayır canım, uzun yıllardır.
Uzun yıllardır. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.